Otur bir saniye. Sit down. Sit down Yusuf. Sit down. Shut up. Ben sana sit down dediğim zaman oturuyorsun her zaman. Çünkü neden? Çünkü sen hep Yusuf Yusuf. Benim karşımda hep sen böyle Yusuf Yusuf. Belediye başkanı değil, başkanı. Öyle bir şeyler yani ben çok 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 Türkçe bilmediğim için. Yani
Ha başlarım senin öğretmenine de sağda. Defol git.
sit down. Sit down. Yüzden ben zaten
Siz böyle mi okula gidip geliyorsunuz?
bir tane sözümü kesmeyin Yusuf Bey. Haklısın yani, şuradan mı söylesem buradan mı? Venom, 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 Venom. Ya amazing good man. Yani o kadar yakışıklısınız ki sizi ıslak hortumla böyle vurasım geliyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Canım Dayak İstiyor kanalına hoş geldiniz. Gerçekten sana bir sorun var yani, böyle çok merak ediyorum. Yani Yusuf'cum kaç santim? Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimi simsiyaha boyadım, zenci oldum ve sinir hastası eniştemi bu kılıkla şaka yapacağım. Ben yeğenlerimin yani eniştemin çocuklarının arkadaşıymış gibi geleceğim ve yabancı uyruklu takılacağım burada. Mesela ben Türkay'ı çok seviyorum abi çok güzel deyip eniştemi kışkırtacağım arkadaşlar biraz. Eniştemi çok sevdiğiniz için bu güzel şakayı enişteme yapmak istedim. O yüzden bu videoya güzel bir like patlaması yapın, böyle 20.000 like yapın ki daha güzel, daha süper içerikler gelsin arkadaşlar. Bunu da Türkiye'de yapan ilk biziz. Yani şaka olarak yapan ilk biziz. Sizleri seviyorum ve herkes hashtag ZenciBurak yazarsa yorumlara hepsine tek tek kalp atacağım arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz arkadaşlar abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada Canım Dayak İstiyor kanalına şuradan abone olun. Bizim ikinci kanalımız arkadaşlar. Hep Canım Dayak İstiyor diye giriyoruz videolara. Ve siz o kanala abone olun ki 100.000 abone olalım orada. 100.000 plaketi gelsin ve hepimizin başarısı olsun. Kanalımızı simgeleyen bir kanal o da. O yüzden lütfen herkes gidip abone olsun. Sizleri seviyorum. Hadi şimdi eniştemin işten gelmesini bekleyelim. Turkay çok güzel iş var, avret var. Sizleri çok seviyorum. Evet, tamamdır. Amarcan, hani senin dersler çok kötü.
Hoş geldin baba. Geç. Gel.
Senin babana söyleyeceğim. Senin baban böyle, senin babanın Hoş geldiniz efendim. Buyurun, buyurun. Kendi avınız gibi.
Hoş geldiniz.
Buyurun, kendi avınız gibi.
Buyurun. Buyurun.
Bizi tanıştırmayacak mısın Amırcan?
Baba öğretmenim yabancı değil İngilizce.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Bir kusur, bir rahatsızlık veriyorsam kalkabilirim.
Ya estağfurullah. Estağfurullah.
Nasılsınız efendim?
Sağ olasın. Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Ben dayım, ben Türkiye'ye geldi daha yeni bir sene oldu.
Nereden geldin?
Ben Amerika Birleşik Devletleri'nden geldim. Benim Trump kankam oluyor. Hani övünmek gibi olmasın. Ben Trump'ın amazing good man. Trump'ın ben İngilizce öğretmeniydim. O kadar söyleyebilirim size. Amircan güzel insan. Hani ben onun durumunu konuşmak için geldi Türkiye. Yani buraya, burada bir Türkiye.
Siz Emir'in öğretmeni mi oluyorsunuz?
Yes, yani evet. Pardon, bazen böyle İngilizce konuşabiliyorum. Hani hep sizden bahsediyor çocuk. Diyor benim baba çok güzel, benim baba kadın gibi, benim baba süper, çok diyor, çok yakışıklı. Hani ben size böyle bakınca böyle tüküresim geliyor.
Niye?
Yani o kadar yakışıklısınız ki sizi ıslak hortumla böyle vurasım geliyor. Islak hortumla sizi dövesim geliyor. Yani siz böyle nasıl diye anlatayım. Good, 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 good man, oh amazing yani. Sizi ayıptır söylemesin, mıncıklayasım geliyor Yusuf Bey.
Oğlum bu öğretmen değil ya, bu ne öğretmeni sizin?
İngilizce baba.
İngilizce.
Evet.
Beni yanlış anlamayın. Bana çocuklar da bazen Türkçe öğretiyor. Mesela diyorlar bana siktir git. Bu demek oluyormuş ki dükkana girince selam aleyküm. Ben her dükkana girince siktir git deyip giriyorum.
Olmaz.
Bu bana öyle öğretti Yusuf Bey.
Döverim bak. Bir öğretmenle öyle konuşulmaz.
Ne demek siktir git? Ben hep öyle diyor dükkana girince. Bana bir tane çikolata fırlattı. Ben hatta sandım ki ben güzel bir şey söyledi. O bana çikolata hediye ediyor. Bana fırlatıyor sandım Yusuf Bey. Sonra gidip çocukların sözlü notuna 100-100 verdim. Bana güzel şeyler öğretiyorlar diye.
Ha?
Mesela bana bir şey daha öğretti. Selam verdik. Sonra dükkandan çıkıyoruz. Göten koyam hoşça kal diyorlar.
Ayıp, ayıp. Ayıp.
Yanlış mı öğretiyorlar?
Yanlış.
O ne demek?
Ayıp onlar. Ayıp.
Yusuf Bey, şu an siz beni kandırmıyorsunuz, öyle değil mi?
Niye kandırayım canım ben seni?
Mesela
Siz de bir insansınız, ben de bir insanım.
tabii ki, tabii ki amazing hani kurime kalesle klık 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 kumar sene kumar cezane berek skri. Sen İngilizce biliyorsun, ben bazen söyleyemiyorum, babana tercüme edebilirsin beni Emircan. Emircan gözleri çok güzel. Bana dedi ki gözlerim sana girsin dedi. Ben thank you very much dedim. Gözlerim sana girsin ne demek?
Ya sen öğretmenle nasıl konuşuyorsun öyle? Hayvan ol hayvan. Adam ta dünyanın öbür ucundan gelmiş burada sizi okutmak için.
Yusuf Bey sakin olun. Sıkıntı yok. Sıkıntı hiçbir türlü yok. Siz gönlünüzü rahat tutun. Evet, baban sana uyar.
Oğlum bak koskoca adamsınız bak. Adam ta nereden gelmiş? Ayıp değil mi? O da bizim gibi bir insan.
Yani
Hocam bunlara ne öğretiyor size okulda?
mesela ben bunlara öğretiyorum ki I am cream, tavşan zıpla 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 hop bırak. Siz anlamazsınız ama sen.
Ne diyor?
Yani
Yani Amercan, ben bunu sana anlatmıştım.
zıpla.
Tavşan bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de deliğe girer. Bu da demişti ki hocam dedi ben öyle deliğin dedi ta dedi ben anlamadım.
Şşş.
Yani benim iyi niyetimi suistimal ediyorlar Yusuf Bey. Gerçekten ben bir şeyler öğretmeye çalıştıkça ben Türkçe çok iyi bilmiyor. O yüzden bana sürekli bir şeyler söylüyorlar.
Öğretmene dalga geçilmez oğlum. Siz büyükleri de böyle mi saygı öğreniyorsunuz?
O yüzden ben zaten bu
Siz böyle mi okula gidip geliyorsunuz?
bir tane sözümü kesmeyin Yusuf Bey. Yani Yusuf ben seninle açık konuşmak istiyorum. Hani nasıl söyleyeyim, I love you Yusuf. Yani ben gerçekten çocuk senin çocuk Emrecan bana geldi senin bana profilini yani fotoğrafını gösterdi. Ben sana aşık oldu. Yani yanlış anlama ben seni gerçekten
Oğlum sen benim resmimi niye götürüp de el aleme veriyorsun?
el alem değil ben onun öğretmeniyim. Ben seni neden çok sevdim Yusuf'cum sana anlatayım şöyle. Gerçekten sen benim arkadaşım yani benim Obama yani şey Trump. Sen benim Trump arkadaşıma çok benziyorsun. Trump sen biliyor musun? Amerikan Büyükşehir Belediye Başkanı değil, başkanı.
Biliyorum.
Öyle bir şeyler yani ben tak çok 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 Türkçe bilmediğim için yani ben sana şöyle bir şey söyleyeyim ya da şuradan şöyle söyleyeyim ya da şuradan mı söyleyeyim ya da buradan şöyle söylesem daha iyi.
Ya şöyle böyle nece insan gibi konuş. Ne kıvırıp duruyor?
Yani haklısın yani şuradan mı söylesem buradan mı? Venom, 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 Venom. Ya amazing good man. Yani sen ben sana diyorum ki yani yatağa gidelim mi Yusuf diyorum.
Ne yatar yatar? Manyak mısın sen?
Manyak yani baban senin ne demek?
Yani seni seviyorum gibi bir şey.
He sen yani beni seviyorsun öyle mi?
Ya sen top musun? Sen ne biçim öğretmensin ya?
Yani hani sen ne biçim öğretmensin diyorsun ben anlamadı. Baba senin bana top diyor yani top böyle nasıl bir şey top ben bilmiyorum.
Hani erkek ama kız.
Yani erkek erkek öyle mi? Ha ben de onu diyorum Yusuf'cum biz erkek erkek birleşelim diyorum.
Öyle bir şey.
Ya defol git ya.
Davataçıya dedi galiba o davataçıya Kürtçe bir şey
Evet.
Ne devatçı de lan?
miydi?
Defol git.
Yani ne demek sen?
Git git.
Gidelim yani gidelim.
Ha yatağa gidelim.
Oğlum niye yanlış çeviriyorsun adama?
Tamam Yusuf'cum gidelim.
Bak Kürtçe.
Gidelim yatağa Yusuf'cum çok istiyorsan.
Ne diyorsun lan sen?
Tamam otur lütfen.
Manyak mısın sen?
Tamam otur, kendimi izah edeceğim Yusuf'cum. Otur bir saniye. Sit down. Sit down Yusuf. Sit down. Shut up. Yani gerçekten Yusuf, ben sana shut up diyorum. Hani bir daha benim sözümün üstüne söz istemiyorum. Gerçekten şimdi senin çocuk bana senin fotoğrafları gösterdi. Ben sana nasıl söyleyeyim, ben erotik yani erotik. Yani çok kelime hazinem yok erotikte.
Aşık olmuş baba.
Ha işte öyle bir şeyler oldu.
Ne demek aşık olmuş ya? Bu karı mı ki aşık oluyor?
Yani şöyle mi söyleyeyim, böyle mi söyleyeyim ya da şuradan mı şöyle mi söylesem de yoksa buradan mı söylesem ya da buradan mı söylesem anlatamadım ama yani şöyle mi söylesem bilemedim. Seni Trump'a benzettiğim için seninle öpüşmek böyle yani pat pat yani
Sen ne biliyorsun lan sen? Ne öpüşmesi? Manyak mısın sen? Ya oğlum bu ne biçim öğretmen?
seninle böyle sevişmek böyle.
Ne diyor lan bu?
Bir dakika.
Ne sevişmesi ya?
Sen beni yanlış anlıyorsun. Ben sana şöyle bir şey söylemek istiyorum gerçekten.
Oğlum bu okulda da mı böyle?
Evet baba.
Nasıl? Bunu milli eğitimine şikayet edeceğim bunu. Attıracağım bunu.
Yusuf'cum no panic, no panic. Benim gerçekten sana bir sorum var. Yani böyle çok merak ediyorum. Yani Yusuf'cum kaç santim?
Ne santimi ya?
Ya gerçekten böyle çıkar suratıma vur istiyorum ben. Ben sana farklı duygular besliyorum Yusuf.
Ne diyor lan bu? Ne diyor bu manyak ya?
Yani bana sok Yusuf.
Ne diyorsun lan sen?
Baba sakın. Baba sakın.
Benim Altay'dan başlıyor biliyor musun? Yani nasıl seni kızdırmayayım anlamıyorum ama yani good man, amazing.
Siktir git lan sen.
Baba baba.
Siktir git. Şimdi benim tabrama çıkaracağım bak.
Yani sen bir öğretmene küfür edemezsin Yusuf.
Defol git lan. Ha başlarım sen öğretmenine de sağda. Defol git.
Sit down. Sit down Yusuf.
Defol git lan.
Tamam Yusuf, sakin ol. Geç otur seninle bunu söyleyeyim gideceğim. Gerçekten gideceğim. Otur. Sit down. Bak gördün mü ben sana sit down dediğim zaman oturuyorsun her zaman. Çünkü neden? Çünkü sen hep Yusuf Yusuf. Benim karşımda hep sen böyle Yusuf Yusuf oluyorsun.
Ne Yusuf ulan manyak mısın sen?
Gerçekten gözlerinden anlıyorum karşımda.
Manyak mısın lan sen?
Baba vurma baba vurma.
Ne vurma lan?
Altay baba Altay.
Başlarım sen öğretmenine de sağda.
Tamam enişte, yemin ederim şaka. Kur'an çarpsın ben Burak, bak dur. Çıkarayım be. Çıkarayım be.
Ne buraya?
Vallahi aha bak. Aha. Aha git kameraya getir. Getir Ercan, kameraya getir. Kameraya getir. Bak enişte. Yemin ederim Burak. Tanıdın mı gerçekten?
Ne tanıyacağım ya?
Oh, otur bir.
İnsanın aklını başından arıyorsunuz ya.
<laughs> Bir otur otur gel. Bir seninle röportaj yapalım. İlk defa arkadaşlar bir videoda müthişi yapabiliyorum eniştemin videosunda.
Allah Allah.
Şöyle söyleyeyim enişte, ilk videom 500 bin, ikincisi 700 bin, üçüncü 1 milyona doğru gidiyor. Artık senin de bir kitlen var, hayranların var. Ne demek istersin buradan onlara?
Sevenlere herkese selam.
Herkese selamlar arkadaşlar buradan. Bu arada arkadaşlar eniştem Sivaslı. Buradan Sivas'a da selamlar olsun.
Yiğidolarıma.
<laughs> Enişte hislerin ne oldu beni görünce?
Misafirsin, öğretmensin olmasan, öğretmen olmazsa sen boğazı sıkardım.
Harbi mi?
Sıkarım.
Kendini çok zor tuttun yani.
Kendimi çok elim ayağım titriyor bak. Titriyorum bak.
Elin boya mı olmuş senin? Avcunu açsana bir. <laughs> Göstersene kamera. Arkadaşlar eniştem suratıma vurdu diye eli boya olmuş. Göster. <laughs> O nasıl da vurduysan yani sağlam vurmuşsun. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tiplere girdim sizler için. Enişte hep seni istiyorlar bak. Onlara kız. Yani ben yapmak istemiyorum sana ama onlar istiyor.
Beni isteyenlere selam.
<laughs> Taliplerimizi arıyoruz.
Hadi lan.
<laughs> Neyse arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Buradan Sivas'a ve diğer bütün memleketlere her yere selamlar olsun. Trump'la bugün 4. videomuzdu bu. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Touch it, bring it.
Boss.